Önce isterseniz Meral Hanım'ın sesinden o toplantıda okuduğu şiiri bir izleyelim. Ondan sonra konuşalım.
Kopunca bir büyük savaş, er tez gider, korkak yavaş. Yüreksize akçayla aş, erlere meydan görünür. Kopunca bir büyük savaş,
Buket Hanım, şiiri tekrar okumak ister misiniz?
<laughs> Şimdi ben bu şiiri bir okumak istiyorum. Bunun da sebebini size paylaşacağım.
Şiir değişti mi?
Niye? Hayır, şiir değişmedi. Şimdi şiir Hüseyin Nihal Atsız'ın Türkçülüğün önemli simgelerinden. Kendisi de bir öğretmendi aynı zamanda, biliyorsunuzdur zaten.
Çok da güzel şiirleri var.
Harika eserleriyle hafızalarımıza kazınmış bir isim. Şimdi kendisinin şiirinden böyle bir şey seçilmiş, bir bölüm seçilmiş. Tabii bunun hani korkak yavaş ifadesi çok ciddi anlamda biliyorsunuz tartışıldı, konuşuldu bir açıklama yapmak zorunda kaldılar. Şimdi kusura bakmasınlar, ya bunu yapmayacaksın ya da sonrasında o açıklamayı yapmayacaksın. Şimdi sen bula bula sadece bu kısmı mı buldun? Burada korkak yavaş ifadesi geçerken nasıl bir vurguda bulunuyorsun? Şimdi ben edebiyat, Türk Dili Edebiyatı mezunuyum. Yüksek lisansımda Marmara Üniversitesi Türk Dili Edebiyatı'nda. Tez hocam Türk Dil Kurumu Başkanlığı görevinde bulunmuş Profesör Doktor Mustafa Kaçalin. Vurguları falan da çok iyi bilirim. Zaten sunucuyuz hepimiz, derslerini veriyoruz. Şimdi Meral Hanım bu şiiri nasıl okuyor? Şiirin nasıl okunması gerekiyor? Kopunca bir büyük savaş, er tez gider, korkak yavaş. Yüreksize akçayla aş, erlere meydan görünür. Burada ikinci dizede vurgunun en az yapılacağı yer yavaştır. Oysa ki kendisinin korkak yavaş diye bağırdığını görüyoruz. Şiirinde özellikle seçildiğini gerçekten hani çok affedersiniz ama salak bile anlar. He, bir efendim?
Akademik girdiniz hocam. Çok akademik girdiniz.
Hocam bir daha dinleyebilir
Evet, evet.
Evet,
miyiz şeyin?
Tabii lütfen.
Meral Akşener'inkini bir daha dinleyebilir
vurgudan tamamen değişti.
Lütfen.
miyiz?
Tamamen değişti.
Tamamen değişmedi mi?
Tamamen değişti.
Sen de ders veriyorsun sevgili meslektaşım.
Evet.
Aynen diksiyon, hitabet dersleri veriyorsun biliyorum. Dediğim gibi okunması gerekmiyor mu normalde?
Er olan hızlı gider, tez gider, korkak olan yavaş gider anlamında bu.
Aynen öyle. Ama bakınız nasıl okuyor. Buyurun yine dinleyelim.
Bir daha dinleyelim Meral Hanım'dan.
Mete Bey istedi.
Yok, seyredemiyoruz.
kopunca bir büyük savaş, er tez gider, korkak yavaş.
Evet.
Yavaş.
Er tez gideri doğru söylüyor Meral Hanım
Yüreksize
Evet.
vurguyu.
Bak o kısmı doğru.
akçayla aş, erlere meydan görünür.
Ve şöyle bir de kulis bilgisi. Daha yeni az önce reklam arasında konuştum. İYİ Parti'ye yakın kaynaklardan edindiğim bir bilgiye göre Mansur Yavaş bu görüntünün üzerine hiçbir İYİ Partili bir daha gözüme gözükmesin. Bu belediye sınırlarındaki hiçbir İYİ Partili bana gelip merhaba bile demesin. Resmen siz bittiniz diye bunlara haber gönderiyor. Bunun üzerine ne oldu? Açıklama geldi. Kürşat Bey dedi ki ah ne alakası var? Daha önce de farklı vesilelerle olduğu gibi merhum Hüseyin Nihal Atsız'a ait bir şiirden Bazı alıntılar yapılmıştır. Öyle mi? Tam da aranızda böyle bir savaşın başladığı dönemde Korkak Yavaş ifadesinin üstüne basa basa söyleyeceğiniz başka bir şiir bulamadınız mı? Ve buna da insanlar inanmasını mı bekliyorsunuz? Tekrar ediyorum. Kendisi ne dedi? Ben kimseyi sırtından hançerlemem, yok boğazından hançerlerim, boynundan hançerlerim. Çocukların, çolukların izlediği televizyon kanallarında söylenmeyecek ifadeler. Hayır, boynundan boğazından hançerlemeyi biliyorsanız yaptığınız şiirde olduğu gibi o zaman bir daha korkup açıklama yaptırtmayacaksınız.
Ne zaman dendi?